Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın, Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle S P K tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarımızı yavaştan kaldırıyoruz. Cümleten selamlar, sevgiler diyerek başlayalım. Evet, bu hafta ücretsiz bir uygulamayla anlatımım olacak. Şöyle ekrana getireceğim. E, mali mali tablolar nokta com mali tablolar nokta com web sitesinde şu an için analizlerinizi e, ücretsiz olarak yapmanıza hak tanıyor. E, temel analiz babında birçok temel analizin birçok değerlemesi, oran analizi, bununla birlikte e, çok çeşitli şekilde temel verilere e, ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada ben e, son gelen bilanço ile birlikte, yani bilanço döneminde e, işimize yarayacağını düşünüyorum. Şu bilanço döneminde halihazırda önümüzdeki bilanço döneminde işimize yarayacağını düşünüyorum. E, analizler gayet güzel. Şu e, varlıklar analizi e, DuPont şeklinde güzel bir analiz biçimi var. Benim hoşuma gitti. Bazı veriler şu an için gözükmüyor. Mesela yirmi iki altı aylık e, gözükmüyor. yirmi altı, yirmi iki dokuz aylık gözükmüyor ama çizgi şeklinde, kırmızı çizgi şeklinde dönen varlıkları, sarı çizgi duran varlıklar, mavi toplam varlıklar olarak gözlemlenebilir. Gördüğünüz üzere dönen varlıkları da sürekli artan bir Osmanlı menkul olduğunu görüyoruz. Bununla birlikte yine satış ve karlılık yıllık, açıkçası uygulama benim çok hoşuma gitti ve ben özellikle sitenin kurucusuna mail atmak istedim. Kullanıcılarımıza sizi tavsiye edeceğim. Hani burada kullanılan telefon numarası, üye olurken çünkü bir telefon numarası istiyor. Size oradan bir kod gönderiyor. Kodu onayladıktan sonra ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Daha sonra ücretli olacak mı dedim uygulama. Evet dedi. Daha sonrasında ücretli olarak e, uygulamayı ücretli olarak sunacağız dedi. Şu an e, hani bu şekilde bir altı ay ücretsiz olarak kullanıla, kullanılabilecek dedi. Valla e, birçok programdan daha kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Yani e, ücretli muadillerine göre bakıldığında e, daha da kullanışlı diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten birçok e, rasyoyu gayet güzel. Satış ve karlılık analizi. E, yeşil bölge satış, e, sarı çizgi net faaliyet karı. Şöyle üstüne geldiğinizde de e, yani o net kar ve satışları karartıyor. Sadece faaliyet karı, sarı olan faaliyet karını görüyorsunuz. E, net kar olarak görmek istiyorsanız da net kar olarak şu şekilde gözlemlenebiliyor. Yani Osmanlı'ya bakıldığında, yani Osmanlı Menkul'e bakıldığında E, iki bin yirmi bir üçüncü aydan itibaren bir yataya geçmiş karlılık. Ne zaman? iki bin yirmi bir üçüncü ay, altıncı ay, dokuzuncu ay, on ikinci ay böyle bir yatay dönem e, geçmiş. iki bin yirmi iki üçüncü aydan sonra iki bin yirmi iki altıncı ve dokuzuncu ayda efsane bilançolar geldiğini görüyoruz. Osmanlı Menkul'de açıkçası uygulama benim çok hoşuma gitti. Sizlere de özellikle tavsiye etmek istedim. Ee, burada da yine karşılaştırma analizleri var. Çeyreklik karşılaştırma analizlerini burada yapabiliyorsunuz. Ee, iki bin yirmi iki dokuz ile iki bin yirmi iki altı, yani çeyreklik bazda değişimler. Dönem varlıklarda yüzde otuz dört, duran varlıklarda yüzde üç, finansal borçlarda yüzde kırk beş, net, net borçta yüzde yüz üç, öz kaynaklarda yüzde yüz yirmi iki gibi bir yüzde yirmi iki gibi bir artış durumu söz konusu. Açıkçası bakıldığında e, gayet güzel oran analizlerinde, yani finansal tabloları anlama açınızdan e, bence gayet güzel bir uygulama olmuş. Burada da net borç, net borç kırmızıda olduğunda e, şirketin kasasında para olduğunu e, bizlere anlatıyor. Yeşilde olduğu zaman e, net borç oranı yüksek oluyor. Kırmızıda şirketin kasasında şu an yüz kırk dört milyon altı yüz seksen beş bin yüz elli T L olduğu gözlemleniyor. Bu da öz kaynak bölümü, benim sevdiğim bölüm. Öz kaynakları e, iki bin yirmi bir dokuzuncu ay, dokuzuncu aydan itibaren e, sürekli artmaya devam ediyor. yüz elli milyonmuş, yüz altmış dokuz milyon olmuş. E, Daha sonrasında yüz doksan dört milyon, daha sonrasında iki yüz otuz altı milyon, daha sonrasında da yüz seksen dokuz milyon olarak e, güncel pozisyon gelmiş. Daha detaylı üstüne tıkladı, tıklandığında e, sizlere daha detaylı bilgi veriyor. Ne anlatmak, ne anlatıyor? Net karın katkısıyla büyüyen öz kaynakların yıllar içerisinde hareketlerini gösterir. E, istenilen durum öz kaynakların devamlı artış trendinde olması istenilen durumdur şeklinde e, sizlere bilgilendirme de yapıyor. Uygulama çok güzel. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Mutlaka sizlerin de kullanmasını e, tavsiye ediyorum. E, yani şu an için ücretsiz, tabii ücretli olduğu zaman, yani bundan altı ay sonra ücretli olduğu zaman e, orada bir ücret, yani fiyat performans mı gerçekten diye bir ücretini de sorgularız. Ama arkadaşa mail attım. Gerçekten çok güzel e, beni karşıladı. Çok güzel cevaplar verdi. E, kendisinin e, böyle bir uygulamayı yaptığını ve e, şu an için bunu ücretsiz olarak yatırımcılara sunduğunu, ben de teşekkürlerimizi de ilettim kendisine. Hem incelemek adına hem üye oldum. Bir bakayım dedim ne var ne yok. Burada da artık güncel değerler ve beş yıllık ortalama bilgileri var. Güncel değerler hisse başı kar yedi lira on iki kuruş. beş yıllık ortalaması bir lira seksen sekiz kuruşmuş. Yani beş yıllık ortalaması bir lira seksen sekiz kuruş ama güncel değerde hisse başı kar yedi lira on iki kuruşlara gelmiş. Yani beş yıllık ortalamasının çok çok üstünde bir güncel kar var.
İşler iyiye gidiyor Osmanlı'da. Bunu <laughs> özellikle söyleyeyim. E, F K oranına bakıldığında beş yıllık ortalama on altı nokta seksen dokuz iken güncel değerde beş nokta on dokuzlarda, yani halihazırda çok çok uygun fiyatlanıyor diyebiliriz. beş yıllık ortalama e, piyasa değeri bölü defter değeri iki lira iki yirmi beş iken e, güncel değer iki altmış altılarda. E, yani P D D D yüksek ama hisse başı karlılık arttığı için P D D D'nin de otomatik olarak artması gerekiyor. Yani şu e, bu karlılıkla bu P D D D bence normal ama bu karlılıkla bu P D D D de ucuz olarak nitelendirilebilir. E, firma değeri FAVÖK çarpanları var. Firma değeri FAVÖK çarpanı dokuz nokta altmış altıymış beş yıllık ortalaması. Güncel değerde üç nokta yirmi üç çıkıyor. E, P E G rasyosu durumu var. E, net, net borç FAVÖK tarafı gayet güzel. Kaldıraç oranı, finansal borç oranı, e, brüt kar marjı oranı, net faaliyet kar marjı oranı, FAVÖK marjı. Bunlar da e, yine öz sermaye karlılığı şu an için beş yıllık ortalaması e, yüzde otuz dokuz nokta altmış birmiş. yüzde otuz dokuz nokta altmış birmiş. Öz sermaye karlılığına bakıldığında şu an için beş yıllık ortalamasının çok çok üstünde, beş yıllık ortalamasının hemen hemen iki katı gibi bir öz sermaye karlılığı var. altmış yedi, yüzde altmış yedi nokta kırk dokuzlarda. Ee, yani bu uygulamayı mutlaka değerlendirin. Burada daha detaylı daha detaylı analizler de yapabiliyorsunuz. Ee, büyüme oranları, likidite oranları hepsini tek tek e, DuPont analizleriyle e, inceleme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi bunlarda da artık böyle bir ben de uygulamayı daha şu anda hani sizlerle beraber öğrenmeye başladığım için e, burada e, öz kaynak büyümelerini vesaire gibi durumları isterseniz şeyde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İndirip e, kayıtta kayıt altına da alabiliyorsunuz. Ama bence gayet güzel bir gayet güzel bir analiz için, yani temel analizcilerin kullanması açısından gayet güzel bir web sitesi olduğunu söyleyebilirim. Yani ücretli birçok muadilinden daha kullanışlı ve ücretsiz bir şekilde sizlere sunulmuş. Tekrar web sitesinin adını vermek istiyorum. Şurada biraz daha büyüteyim ben ekranımda. Öyle yapayım. Mali tablolar nokta com mali tablolar nokta com yazarak bu web sitesine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka da değerlendirin. Değerlendirmeniz de sizler adına olumlu pozisyonlar görüyorum. E, bilanço analizlerini de isterseniz bu bölgeden devam edebiliriz. Bundan sonraki günlerde eğer ücretsiz kalmaya devam ederse uygulama, e, buradan bir müddet daha ben hem buranın reklamı olması açısından hem de E, sizlerin daha kolay anlayabileceği için e, mali tablolar nokta com web sitesinden analiz yapacağım. Bundan sonraki dönemlerde şöyle bakıldığında e, gayet güzel bir uygulama olmuş. İçine de girebiliyorsunuz. Vallahi ben çok hoşuma gitti. Bilgilendirmelere tıklayarak da e, ne anlatmak istediğini, yani varlıklar grafiğinin bize ne anlatmak istediğini, neyi temsil ettiğini, e, istenilen durumun ne olması gerektiğini, nasıl yorumlanması gerektiğini de gerektiği hakkında da bilgiler vermiş. Tabii bu bilgilere ben ulaştığım için sizlerin bu bilgilendirmeleri mutlaka okumanızı istiyorum. Varlıklar bölümündeki bilgilendirmeyi, e, yine satışlar, karlılıklar bölümündeki bilgilendirmeyi, çok e, bilgilendirme durumu var. Hani bu bilgilendirmeleri okumanızı e, açıkçası istiyorum. Sizler için de güzel olacaktır. Arkadaşlar hem e, bu web sitesinin tanıtımını yaptım hem de e, böyle Osmanlı Menkul ile kısaca bir göz atmak istedim temel verilerle. İlk gelen bilançoya temel verilerle göz atmak istedim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Mutlaka hepiniz üye olun. Ee, ücretsiz bir şekilde bu bilanço döneminden yararlanalım. Hem de e, siz de bu web sitesinin size ekstra değer katacağını düşünüyorum. Ee, ücretsiz bu uygulama. Bunu tekrar tekrar vurguluyorum. Zaten ücretli bir uygulama olsaydı e, başından ücretli uygulama e, işte fiyat performans mı yoksa değil mi olduğunu söylerdim ama uygulama ücretsiz olduğu için e, bence gayet güzel, gayet kullanışlı, e, emsallerine göre efsane bir uygulama olduğunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Görüşmek dileğiyle.